Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Artık YouTube'dan ban yemenin zamanı geldi arkadaşlar. Bugün ne anlatacağım bilin bakalım. Yorumlarda günlerce beni linç ettiniz. DM kutularımı patlattınız, kırdınız, yok ettiniz. Her yerden, her yerden abi milli olma anını anlatır mısın?
Yok amına.
Arkadaşlar, durduk yere YouTube'dan nasıl ban yenilir bu videoda göreceksiniz arkadaşlar. Öncelikle bu video 18 yaş üstü bir video. <laughs> 18 yaşının altındaki kardeşim. Sizi şöyle bir videonun dışına doğru alalım kardeşimler. He? Şöyle bir yavaş yavaş <laughs> videonun dışına alalım. Abi bugün bunu nasıl anlatsam bilmiyorum. Hani üstü kapalı mı anlatsam, altı açık mı anlatsam, neresinden tutsam, nereye soksam hiçbir fikrim yok arkadaşlar. <clears throat> Subliminal mesaj vermeden üstü kapalı bir şekilde <laughs> elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım da. Oğlum ben bunu anlatırken kafayı yerim lan bu arada. Abi yapacak bir şey yok. Benden günah gitti. Gerçek Jester'ı tanımak istiyorsunuz madem. Peki abi. Lise son sınıfta beyler, zengin arkadaşlarım vardı. Gayet durumu çok iyi olan. Hem babası mühendis olan hem de annesi öğretmen olan bir arkadaşım vardı. Zenginlerdi bayağı böyle fazladan evleri vardı, bağ evleri vardı, arabaları vardı. Çocuğun ehliyeti yoktu ama arabayı sürekli veriyorlardı falan. Durumu iyi olduğu için de böyle kızlarla zaten haşır neşirdi. O zamanlar da işte zaten kanımızın en çok kaynadığı dönemler. Bildiniz hani <laughs> böyle yolda kız gördüğünüz zaman böyle öküz gibi dikizlemek, böyle onun arvadını deyip arkasından yürümek falan. Hani böyle şeyler oluyordu. Kızlarla da genellikle çoğunlukla takılmıyorduk. Yani ilk zamanlarda çok fazla böyle ilgi gösteriyorduk. Hatta hayvanat bahçesinde anlatmıştım böyle kız görünce yamuluyorduk. O zamanlar böyle birazcık hafif cool'luk gelmişti. Hani böyle kız görünce öyle artık çok da yamulmamaya başladık. Derken bizim arkadaş dedi ki abi dedi ben dedi iki tane kız buldum. Bak sen ben kızları götürürüz. Hani benim de o zamana kadar doğru düzgün bir kızla bir ilişkim olmamış yani. Hani maksimum olan şey sevgili olduk bu. El ele tutuştuk bu. Bu kadar. Öpüşme bile yok yani. Şu brandin bir içinden geçmemiz yok mu peki? Pat! Böyle flash atar. Kilidi alırım lan kardeşim.
Nice.
İşte dediğim gibi öpüşme falan yok. Hani ben de bu konularda bayağı bir acemiyim. Yani çok acemi olduğum için hani birazcık da tırsıyorum hani düşünün. Bu babasından arabayı istiyor ve yanına çok yüklü miktarda bir para alıyor. Bana da diyor ki hafta sonuna denk getiriyor. Hafta sonuna denk geldiği için rahat rahat takılabileceğiz. Ben de annemlere arkadaşlarda kalacağım diyorum. Normalde onlarda kalacağız ama onların evinde değil. Yani onların iki tane ev var. Bir tanesi boşta, eşyalı bir ev. Normalde kiracıya vereceklermiş ama o an boşta olduğu için böyle tepede bir yerde. Şehirden biraz uzak diyelim yani. Böyle çok işlek bir yer değil. Birazcık uzak bir site. Kızlarla buluşmak için hazırlanmamız falan gerekiyor. Tabii beni eve götürdü hızlı bir şekilde üstümü başımı giymem için. Güzel süslen püslen bir duş al falan. Hani ben Duş alınma konusunda nedenini birazcık merak etmiştim derken burada birileri ölüyor. Birileri ölüyor ama Jax hala hayatta, bunu biliyorsunuz.
Yürü, döverim bak seni.
Jax hepinizin içinden geçecek şimdi, amınıza koyacak şimdi. Gel lan buraya şerefsiz Kayn.
Oğlum sakin ol lan.
Flash attı beyler. Duş al falan dedi. Ben de dedim ki kanka hani şey için herhalde, hani güzel görünmek, güzel kokmak, kızlarla böyle birazcık haşır neşir olacağız, yan yana olacağız, iç içe olacağız. Bayağı bir iç içe olacağız falan. YouTube şimdi bizi banlayacak. Ananı sikeyim. <laughs> Beyler oğlum ben bunu anlatırsam ban yer miyim? Ha şey desem mesela, milli değil de Milli Eğitim Bakanlığı üzerinden örnek versem nasıl olur beyler? <laughs> Güzel olur mu? <laughs> Lan harbiden. Bunu anlattığıma inanamıyorum. Abi ben dediğim gibi maksimum bir kızın elini tutmuşumdur. Daha o zamana kadar hiç ne böyle bir sarılma, koklaşma, öyle bir şey yok. O da çocukluk işte. Öyle şeyler olmuştu. O zamanlar tabii ben daha 18 yaşına bile girmemişim. Hani daha içimde böyle yeni yeni, hani anladınız mı? Daha yeni yeni ergenlik falan. Daha hiçbir kızla doğru düzgün haşır neşir olmamışım. Benim maksimum kafamda canlanan şu. Gideceğiz, kızlarla öpüşürüz. İlk defa öpüşmüş oluruz. Daha fazla da bir şey olmaz. Hani kafamda bu var. Sanıyorum ki bizle aynı yaşıt bir kız gelecek. Abi çocuk bizi aldı, arabayla götürdü. Bir tane park var beyler. Adı Şahinler Vadisi. Gerçekten de vadi gibi bir yer beyler. Gerçekten vadi. Park böyle içeri girdikten sonra aşağı doğru gidiyor. Yani boşluğa doğru gidiyor, içeri doğru, ıssız yerlere doğru gidiyor. Öyle bir park. Koskocaman bir park. Büyük bir park. Neyse abi biz gittik, tamam mı? Kızlar da biz almayacağız, oraya gelecekler. Girişinde buluşacağız, içeriye gireceğiz abi. Gittik kola cips falan aldık. Böyle kızlar gelsin de işte oturalım yiyelim diye. Bizim arkadaş şey falan diyor. Kanka hazırsın değil mi? Kanka hazırsın değil mi? Oğlum neye hazırım? Ne yapacağız ki? Maksimum öperiz amına koyayım. Onu da öperiz yani. Ne olmuş yani diyorum. Yok kanka ne el ele tutuşması ne öpüşmesi, daha farklı şeyler yapacağız bugün dedim. Kanka şşş. Şşş.
Oha, ne diyor? Chat ne diyor ya? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Permaban yiyeceğiz hayattan amına koyayım. Polisler gelip götüm ne alaka lan? Tecavüz mü edeceğiz oğlum? Yo, tecavüz değil kanka. Tecavüz dediğin şey karşı tarafın istemeden senin isteyerek yapmış olduğun bir şey. İki taraf isteyince tecavüz olmuyor. Ben de dedim ki kanka bak, bizi böyle şeylerden uzak tut kardeşim bak. Bizi böyle şeylerden uzak tut. Yani böyle biri değilim ben. Böyle bir çocuk değilim ben. Yapma. O da dedi ki kanka sen akışına bırak. Sen babaya bırak dedi. Ben dedi tecrübeliyim bu konularda. Pezevenk o kadar parası vardı ki kızların içinde cirit atıyordu amına koyayım. Zengin piç. Şimdi ona niye salladım onu da bilmiyorum. Aa, midde bir şey oluyor. Durun önce şu midin bir ifadesini alalım. Buna koyduğumun brendi. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Karaktersiz. Bakın ananı arvadım. Oğlum ikidir böyle kesiyorum bu adamı. <laughs>
Ya dejavu oldum ya.
Ha, eş de gelmiş. Eş. Eş. Selamünaleyküm eş. Geldim. Şöyle bir totemden atlasam. Tak. Tak. Vuramıyorum. Beni itiyor. Aha, ne oluyor lan? Gel lan buraya kayın orospusu. Gel lan buraya kayın orospusu. Pat. Pat. Ananı arvadını. Beyler. Tak. Kafasına vurdum. Onun da. Tak. Oğlum işte çattık lan free'den. Oğlum çok iyi lan. Şimdi konuya gelelim. Yani burada demin bir çıkış döndü arkadaşlar. O çıkışın aynısı birazdan şimdi de dönecek, tamam mı?
Ünlü pop sanatçısı öyle bir şey dedi ki izliyor.
Demin bir çıkış döndü arkadaşlar. O çıkışın aynısı birazdan şimdi de dönecek, tamam mı?
Oha! Yok burada çocuk izliyor ya.
Yanlış anlamayın beyler. Milli Eğitim Bakanlığı'yla aramda geçen bir anımı anlatıyorum. Hani bilirsiniz Milli Eğitim Bakanlığı'nı severiz. <laughs> Oğlum YouTube'dan ban yememek için ne yapacağım bilmiyorum. Ben şimdi bunu nasıl anlatayım beyler size? <laughs> Ben şimdi bir kıza şey yaptım nasıl diyebilirim ki yani nasıl üstü kapalı nasıl anlatabilirim? Tamam abi durun çözdüm ben de. Halledeceğiz sakin olun. <laughs> Sakin olun amına koyayım. Abi kızlar geldiler tamam mı? Kız nereden baksan bir 22-23 yaşında var. Ben daha 17 yaşındayım. Kız mı beni ben mi onu belli değil amına koyayım.
Bu işte bir terslik var. Allah Allah.
Kız beni daha rahat şey yapar bu arada beyler. Yani düşünün abi ilk ilişkiniz ve kız sizden çok daha büyük ve tecrübeli. Ananı arvadını şimdi. Yani rezil olacağım diye bir tık korkmadım değil yani. Hani bir de o hayal ettiğiniz gibi olmuyor beyler. Hani <laughs> onu da anlatacağım. Bak gerçekten o hani izlediğiniz videolardaki gibi değil beyler. Yemin ederim alakası bile yok. Allah belamı versin alakası yok. Tabii biz o zamanlar bol bol izliyoruz Johnny Sins Reis. Geldiler abi. Bizden büyükler. Nereden baksan bir 22-23 yaşlarında var. Rahat. Ben hani böyle abla diyeceğim neredeyse. O dereceyim. Oturdular masaya derken kayn ananı sikeyim ne oldu lan?
Ne oluyor lan? He?
Selamünaleyküm kanka kardeş. Burada bir karaktersiz var dediler. O sen misin? Galiba sensin. Pat. Çat. Her şeyi doşluyorum. Çat çat çat. Can bas. Can bas. Can bas ananı arvadını. Ananı.
Aman aman ne yardımı kardeşim? Benim kendime ayrım yok amına koyayım.
Ananı arvadını. Şerefsiz sorga bir tane de can bassan ölür, ölmezdim amına. Beyler masaya geldiler oturdular tamam mı? İtem ne alsak? Durun. Durun bir önce bir itemleri insan gibi adam gibi ayarlayalım. Şurada kritik build yapacağım. Kraken'li Jax istiyordu bir tane ruh hastası. Onun için bak şş, sana diyorum sana. Yani Kraken'li Jax diye bütün yorumların altına 500 tane yazmana gerek yoktu kardeşim. Ha yapıyorum amına koyayım. Ama like at. Yine oradaki like'ı da at kafana sniper'ı.
Pat. Anladın. Hadi bakalım. Geldiler abi, oturdular masaya. Tanıştılar. Yani bilirsiniz abi, öyle kızların ismi hep bellidir. Banu, Cansu, Selin, Pelin Su. Yani Pelin Su, özellikle Su. Olmazsa olmaz. Bunun adı da Banu. Normal. Çok normal. Ben adı Banu olup normal bir kız olan daha görmedim beyler. Yani varsa da affına sığınıyorum. Şu bot lane'i bir çükelim beyler. Ondan sonra başka şeyleri şey yaparız.
Vallahi kaşınıyor.
Evet, kaşınıyorum. Gel de kaşı.
<laughs> Durun abi. <laughs> Allah belamı verecek. Oğlum bu arada ben yayın açsam kafayı yeriz beyler. Yemin ederim kafayı yeriz. Sabahlar olmaz yani. Ananı arvadını, gel lan buraya. Gel lan buraya.
Gel lan buraya. Gel lan buraya, kaçma namus seni.
Geldim beyler, yardım yok mu? Onun Beyler bir sakin olmam.
Oğlum sakin ol lan.
Orospu. Orospu. Mına koyduğum seni. Ne yapmayı düşünüyorsun? Sen de gel buraya. Ananı tamam beyler, sakin. Sakin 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 sakin. Geldiler işte, oturdular. Benimkinin adı Banu'muş beyler. Hani normalde kız dediğin nasıl olur? İnsan gibi olur. İnsana benzer. Bu insana benzemiyor beyler. Şey makinası. Ne derler ona?
Acı verici bir deneyime benziyor ama sikiş makinesi gibi çalışıyor.
<laughs> Ne makinası beyler? <laughs> Anladınız siz onu. Ananı arvadını. Özel yapım üretilmiş. Hani dünyada bir tane daha yok galiba.
Otantik desenler yoğunlukta olup çok kıymetli bir parçadır. Eli belindedir motifin adı. Samimiyetimle söylüyorum.
Sadece onda var. Öyle bir malzeme. Yani üstü kapalı konuşmaya çalışıyorum, siz anlayın beyler. Ama var ya, hani şuna yemin edebilirim beyler. Daha öyle bir kız görmedim ben. Bir insan onun için yaratılmış olabilir mi? Öyle bir insan olabilir mi? Evet var arkadaşlar. Ben gördüm.
Yok amına.
Neyse tanıştık falan. Bunlar çok samimiler ama ben utangacım biraz. Dediğim gibi daha bir tane kızın elinde tutmuşum sadece. Daha ne yapmışım ki anasını satayım. Benimki dedi ki kanka bunları eve götürmek lazım. Hani parkta ne yapabiliriz? Parkta bir sürü insan var. Parkta hiçbir şey yapamayız ama eve götürmeden de bir kıvama getirmek lazım. Hani bizim de bir şeyler yapmamız lazım. Abi bizim çocuk yanımdaki atılgan bir kurt şerefsiz amına koyayım. Her şeyi yapıyor. Elliyor. Elini bir yerlere daldırıyor, çıkartıyor, bandırıyor, bandırıyor, çıkartıyor. Anasını arvadını. Ama ben hiçbir bok yapmıyorum beyler. Yanımda mal mal duruyor. Ben de öyle mal mal duruyorum. Benim arkadaş bana iş atıyor. Şey diyor. Şş, kanka sıkılıyor, canı sıkılıyor, canı sıkılıyor. Şş, alo, canı sıkılıyor kanka. Bir şeyler yap amına koyayım. Elinden elinden tut, bir şey yap lan. Hareket et lan acık.
Su iç kardeşim, kendine gelirsin. Hacı ölüyordum.
Sonra baktı bende hala tık yok, iş yok yani. Hani utanıyorum oğlum çünkü ilk defa amına koyayım. Düşünsenize bir tane kız geliyor, ilk defa tanıyorsunuz. Ananı sikeyim. Oğlum nasıl olabilir böyle bir şey? Ki zaten kız benden büyük. O beni yatırsa o beni şey yapar yani. Öyle bir kız. Dedim ki kanka ben de bu kızı sikecek göt yok. Yani yok yani. Hani senin bana yardım etmen lazım. Oğlum ne yapayım? Arkadan ittireyim mi yani, ne yapayım falan diyor bana. Hani o manada değil diyorum. Hani utanıyorum oğlum. Kızı ilk defa görüyorum. Kız çok güzel. Benden de büyük. Yolda görsem abla derim amına koyayım. Ne yapacağız yani, ne yapacağız? En son dedi kanka sen bana bırak. Beni aldı büfeye doğru götürdü işte, bana birkaç taktik verdi. İşte şöyle yap böyle yap. Bunları anlatamam, ban yeriz. Vallahi ban yeriz beyler. Hani zaten amına kodumun 13.000 takipçi, 12.000 takipçim var beyler. Zaten kimse abone olmuyor. Zaten kimse videomu beğenmiyor. Bir de ban yemeyelim amına koyayım şimdi durduk yere. Ban yersek ne olur? Yarrağı yeriz. Bir tane anı anlatacağız diye, Milli Eğitim Bakanlığı anımızı anlatacağız diye banı götümüze yeriz beyler. O yüzden buraları birazcık sansürlüyorum. Hani bir şeyler anlattı işte, şöyle yap böyle yap. Anladınız siz onu. Hani futbol terimi gibi düşünün. Futbol terimlerinden anlatabilirim ama o zaman ban yemeyiz. Ben dedi sana işte pas vereceğim. Ananı sikeyim, dur buraya gel Silas. Orospu Silas gel lan buraya. Gel lan buraya amına koyduğumu. Gelmiyorsun. <gasps> Böyle bir karaktersizlik yalnız hiçbir yerde yok. Ben size onu söyleyeyim baştan. Ananı arvadını şimdi. Ananı arvadını ölmedim. Oğlum bu arada ne oynuyorum ananı sikeyim. Şimdi ben dedi sana dedi pas atacağım kanka dedi. Sen de dedi topu kaleye yolluyorsun. <laughs> Tamam mı? Hani birazcık sert çek şutu yoksa sıkıntı çıkabilir. Tamam abi falan filan. Bana şaka maka bir yana işte elinden tut, boynundan öp falan böyle anlatıyor işte. Ben de yapabilirsem artık gideceğiz. Kolalar molaları aldık. Ben yine bir boklar yapamadım. Neden yapamadığımı söyleyeyim. Bu sefer kızdan utandığım için değil, yanında arkadaşım olduğum için. Yani yalnız kalmak istiyorum kızla. Dedim ki kanka hani ayrılsak mı? Sen bir kızı alıp böyle bir siktir olup gitsen mi kanka? Hani ben de icraat varsa yaparız artık bir şeyler. Tamam kanka dedi. Aldı gitti bu bunu. Bankta oturuyoruz. Bank nasıl bir bank söyleyeyim size arkadaşlar. Normalde devletin yapmış olduğu banklar yuvarlak olur. Yani yuvarlak derken tepeden yuvarlak olur. Bu öyle değil abi. Kule gibi düşünün. Gerçekten bak bir tane kule gibi düşünün. Hatta kule de değil. Nasıl anlatılır? Kulübe gibi düşünün. Üstü kapalı, yuvarlak. Ortada bir masa var. Yan taraflar boş. Yani böyle yuvarlak şeklinde oturabiliyorsun. Ben oraya ayağımı böyle uzattım. Kızın böyle üzerine doğru kafamı yasladım böyle. Tamam mı? Hani romantiklik peşindeyim bir tık. Anladınız siz onu. Ben böyle yapınca abi o da dizine kafamı yatırdı abi. Saçımı yüzümü falan seviyor. Tabii ben bu saçımı yüzümü falan sevmeye başlayınca dedim ananı arvadını. Bende bir şeyler oldu. Ben onu fark ettim beyler. Alt taraflarda bir değişiklikler oldu ama nasıl bir değişiklik <laughs> bilmiyorum arkadaşlar. Ban yiyeceğiz.
Ban yiyoruz. Amına koyayım YouTube. <laughs> Neyse. <laughs> Bu böyle olunca, hal böyle olunca beyler. Dedim aha kıvama geldik. Abi doktorculuk oynamaya başladık arkadaşlar. Ben doktordum, onu tedavi etmeye çalışıyorum böyle. Bazı yerlerinde problem varmış arkadaşlar. Birazcık kontrol etmem gerekiyordu. Her yerini kontrol ettim. Onunu arvadını. Oğlum bakın, normalde hayatınızda hiç yumuşak bir şeye dokundunuz mu arkadaşlar? Peki en yumuşak nasıl bir şey olabilir? Hani böyle bir şey olabilir mi? Tabii ki de olamaz. Biz ban yeme yolunda hızlı hızlı ilerlerken siz de like atmıyorsunuz. Allah cezanızı versin.
Niye yorum açmıyorsunuz? Niye like atmıyorsunuz?
<laughs> Bu videoya dislike gelecek 1 milyon tane. Yapmayın. Ne olur yapmayın. Siz istediniz. Amınıza koyun, siz istediniz. Dislike atmayın, atmayın. Ananı sikeyim. Şunun bir amına. Koyamıyoruz beyler. Tak! Kuleye vurdu. Güzel. Ha, kule ölmedi lan. Ananı sikeyim. Kızı bir güzel elden geçirdikten sonra bizim arkadaşa dedim ki kanka tamam yeter, boku çıktı. Hadi gidek eve. Yani eve götürek, evde devam edek. Dışarıda oğlum herkes suratımıza bakıyor. Bir de hani sap insanlar da var. Onlar da bizi sikecek yani. Vay amına koduklarıma bak, kaç tane karı götürüyorlar. Hani onlar da bize şey yapacak, yeltenecek. Dedik ki kanka yürü gidelim. Kızlara da söyledik, dedik yürün eve gidiyoruz. Tamam dediler, gidelim işte. Hazırlanalım falan. Vücut 10 numara bir vücut. Montu çıkardıktan sonra daha da bir güzel gelmeye başladı. Dedi ki işte ben duşa gidiyorum. Normalde bir tane yatak odası var. Bir de bunların çok güzel böyle deriden bir tane şeyi var. Koltuğu var. Açılabilir. Bildiniz mi onu? Alt tarafı açılabilen deri koltuklardan var beyler. Biz de oradayız. Şerefsiz yatak odasını kendisine aldı amına koyduğum. Neyse abi. Duşmuş alındı falan filan feşmekan. Herkes anasının karnından doğduğu gibi beyler. Ama ben ilk gördüğümde böyle yani bütün vücudumdaki bütün her şey çalışmasını durdurdu beyler. Hani vücudumun bütün organları çalışmayı durdurdu o anda. Çünkü ilk defa böyle bir şey oluyor. Fatal error veriyorsunuz. Yemin ederim size eğer hareket edebileni siksinler abi. Ki öyle de oldu zaten. Ben böyle elim ayağım tutuldu, hiçbir şey yapamıyorum. Dondum böyle. Kendi kendine bir şeyler yapıyor. Buraları anlatamayacağım. Buraları nasıl anlatırım diye şu anda birazcık düşünmem lazım. Üstü kapalı nasıl anlatabilirim? Bir elma düşünün. <laughs> Ya da bir dakika, elma olmaz. Elma o kadar hakaret yani. Karpuz düşünün. Yani güzel bir karpuz. Yenmelik. <laughs> Sulu ananı sikeyim, durun. Beyler ben buradan sonrasını anlatmasam beni sikersiniz. Bunu biliyorum. Anlatırsam beni yine sikersiniz. Bunu da biliyorum. Her türlü sikilen ben oluyorum. Bakın yapmayın arkadaşlar. Hani birazcık içerik üreticilerine saygı. Ben böyle büyük bir riski alıyorum. Ban yemeyi göze alıyorum ve size bunu anlatıyorum. Özelimi açıyorum. Siz de hala like atmıyorsunuz, dislike atıyorsunuz. Pezevenksiniz oğlum hepiniz. Neyse beyler. İlk defa öpüştük. Bak o filmlerde izlediğiniz öpüşme sahneleri var. Bildiniz mi?
Eğer alakası varsa siktirin gidin, öyle bir şey yok amına koyayım la. O filmlerdeki gibi olmuyor asla. Ben mal gibi böyle dilimle hani olmadı yani. Hani çok denedim <laughs> olmadı. Maksimum bu kadar oldu. Ananı sikeyim.
Başaramadık abi. Neyi başaramadığını?
Yani deniyorum deniyorum. Olan şey maksimum birbirimize temas etmemiz. Tükürükler mükürükler. Öyle. Anladınız siz olayı. İşte geldi milli olma kısmına. Milli Eğitim Bakanlığı'ndan geliyorum. Selamünaleyküm, kapıyı açın. <laughs> Öyle bir giriş yaptım odaya. <laughs> Ananı sikeyim. Şimdi birçok kişi takipten çıkacak. Ananı sikeyim ya. Bu ne oğlum ya? Oğlum böyle dünyanın var ya tamamını. Abi girdim tamam mı içeriye? Bu hazır vaziyette. Şeyden de korkuyorum hani acaba acıtacak mıyım? Bağıracak mı? Hani böyle şeyler hep sıkıntı. Başladık abi bir şeyler yapmaya, <laughs> tamam mı? Hani ileri doğru gidip geliyorum ben.
Ne oluyor amına koyayım orada ya? Ne? Pepe ne yapıyor? Amına kodum çocuğu ne yapıyorsun? Lan!
Allah cezanızı verecek beyler. Bana bunu niye anlattırdınız ya? Her yere yazdınız oğlum. Nasıl anlatayım ben bunu şimdi? O filmlerdeki videolardaki gibi değil. Yemin edebilirim size. Ter kokusu, pislik, kıl, mıl, şu bu. Hani mideniz bulanıyor aslında bir yerden sonra. İlk başta çok heyecanlısınız. Ki zaten benimki bir dakika sürdü amına koyayım. Çünkü ilk defa yani. Pat! Bitti. Bizim depo bitti abi. Bir anda rezervi boşalttık abi. Zaten kız bir küfür etmedi kaldı, Allah cezanı versin yapacağın işe falan. İşte böyle arkadaşlar. <laughs> Yani kısa bir özet geçecek olursam şunu söyleyebilirim. Ciddi söylüyorum bunu. Gerçekten daha ilişkiye girmemiş ve yakın zamanda girecek insanlar için söylüyorum. Ciddi bir konu olarak söylüyorum. Gençler yemin ederim hayalinizdeki gibi olmuyor. Bak ben ilk başta çok böyle şey yapmıştım, ümitlenmiştim. Hani bu video falan izliyorsunuz yani <laughs> Johnny Sins Reis'i falan. Yok beyler, öyle olmuyor. Vallahi öyle olmuyor. Zor bir iş. Yani yorucu ama keyifli. Orası ayrı. Ama çok fazla ümide kapılmayın. Yani hayalinizi birazcık düşük tutun. Her şey o kadar güzel olmuyor beyler. Hani ter kokusudur, çıkan sesler, o esnada olan oluşum, etkileşim. Bunlar çok garip şeyler beyler. Ben bunu burada anlatırsam banlanırız. Kendinize cici bakın en iyisi. Yarın tekrar görüşmek üzere. Umarım ön yargıyla yaklaşmamışsınızdır. Eğlenelim diye anlattım. Tamamen hiçbir kötü amaç gütmeden. Yani çok istemiştiniz gerçekten. Normalde anlatmayacaktım ama çok fazla <laughs> yorum geldi. Yarın görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın.